Et balık kelle, müşebbekeni elle. Buyurun. Sıcak halka, fabrikadan halka.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün yeni bir tanıtım videosuyla beraberiz. Bugün Hatay'ımıza, özellikle Reyhanlı'mıza özgü olan sokak lezzetlerinde şerbetli tatlıları tanıtacağız. Sokak lezzetleri derken yani böyle ayaküstü alıp hızlı bir şekilde yiyebileceğiniz bir lezzet. Bugün çok tatlı bir video çekeceğimizi düşünüyoruz. Aynen. Reyhanlı'mıza özgü olan şerbetli tatlılar için bugün buraya geldik. Bunun için İhsanoğlu tatlıcısına geldik. Bugün sizlerle beraber bu lezzetleri size tanıtmaya çalışacağız. Buyurun. Hadi buyurun. Sokak lezzetleri, şerbetli tatlılar için İsa ustamızın yanına geldik.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam. Tatlıların tanıtımına girmeden önce bir İsa ustamızı tanıyalım.
Tabii İhsanoğlu Tatlı'nın sahibiyim. Biz bu işi yapıyoruz. 8 yaşından beri bu mesleği yapıyorum. Abimle birlikte yapıyoruz. Dedemize gelen bir meslektir. Tatlı olsun, dondurmalarımız olsun. Meslek hayatımızı severek yapmaya çalışıyoruz. Halkımıza en güzel şekilde tatlarımızı sunmaya gayret ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Maşallah İsa ustam, tezgah şıkır şıkır, rengarenk, fıstık gibi. Her şey çok güzel gözüküyor. Bu tatlılar Reyhanlı'mızın damağına hizmet eden bir tatlı çeşidimiz. Siz de Reyhanlı'nın sevilen sayılan esnaflardansınız.
Evet abi, çok şükür.
Bakıyorum kaldırımdan geçen elden geldiğince boş geçmemeye çalışıyor. Orada katlanmış kağıtlarla müşebbekler olsun, kabak tatlısı olsun, lokma olsun.
Abi, kabak olsun, kadayıf.
Yani kimse boş geçmemeye çalışıyor.
Çok şükür abi.
Bu tatlıları bize tanıtır mısın? Nasıl yapılıyor?
Lezzeti, kalitesi bir gösterebilir misin bize?
Tabii ki, tabii ki abim. Ben size görsel olarak tezgaha geçeceğim. Şimdi nasıl yapılıyor, ne yapılmıyor göstereceğim.
Buyurun, buyurun geçelim. Zaten tanıtım için ustamızdayız. Biz de sabırsızlanıyoruz bu ilk çıkacak sıcak sıcak tatlıdan tatmak için.
Tatlıyı haznemize dolduruyoruz abi.
İsa, bununla sadece müşebbeyi mi yapıyorsun kardeşim?
Evet, her unun ayrı bir kıvamı vardır. Bu mısır unu maya sıcak suyla yoğuruyoruz.
Evet. Güzel.
Kızarmış yağın içine döküyoruz.
Oh, çıtır çıtır maşallah.
Bu hamuru falan siz yoğuruyorsunuz değil mi?
Hepsini biz kendimiz yapıyoruz.
Kendinize.
Evet. Şunu da Faruk abime dökeyim bir tane büyük.
Oo, bu bana özel.
O Faruk abiye özel.
Bana özeli çeker misin?
Özel.
Faruk abi özel mi abi?
Evet, Faruk abime özel o.
Bana özel olanı bir yakınlaştır kardeşim.
O da güzel.
Bunu isteğe göre kalp şeklinde yapabiliyor musunuz?
Yani isteğe göre de yaparız.
Evet.
Bunların pişme süresi kaç dakika sürüyor?
4 dakika sürüyor. 3 dakika arası. Tatlının pişim süreci. Ondan sonra soğuk şerbetimize batıracağız.
Evet.
Ondan sonra çıtır çıtır hizmete sunacağız.
Maşallah. Tamam, benimkine özel bir tane daha.
Peki abi.
Peki İsa Usta, şimdi mesela benim misafirim var ya da cenazem var veyahut da düğünüm var.
Evet.
Ben gelip sana desem ki ne, bana 5 kilo 10 kilo yap.
Evet abi.
Onu isteğe göre özel günlerde ya da iyi kötü günde yapabiliyor muyuz?
Yapıyoruz abi. Kadir geceleri olsun, Ramazan'da olsun. Onlara özel tatlarımızı da çıkartıyoruz. Siparişe özel. Camilerde dağıtım yapıyoruz.
Çok güzel.
Hayır sahipleri olsun, şeyler olsun.
Maşallah. Peki İsa Usta, şimdi bana özel olanı yaptım, bu kadar büyük bir şey.
Çok şükür abi. Evet abi.
Örneğin ben sana desem bunu küçült.
Evet yaparız abi.
Yani küçük büyük o isteğe göre yapılıyor.
Tabii ki zaten isteğe göre yapıyoruz abi. Ha?
Anladım İsa Usta.
İnsanlarımız nasıl isterse.
Burada sadece müşebbek mi yapıyorsun sen kendin?
Hayır abi, taş kadayıf da yapıyoruz. Lokma tatlısı da yapıyoruz. Kabak tatlısı.
Bunların hepsinin üretimi size ait.
Hepsinin üretimi bize ait abi.
Güzel.
Burada sarmaya bir yeni çıkaracağım.
Sarmayı göremedik.
O da 5 dakika sonra, 10 dakika sonra çıkaracağım.
Sarma da burada.
Onu da sıcak sıcak atacağım abi.
Bu da mükemmel, mükemmel bir lezzete sahip.
Bizim en sevilen tatlımız zaten yöresel müşebek tatlımızdır.
Tabii müşebbek tatlısı.
Milli tatlımız.
Hem biraz hafif hem şey olarak uygun. Tadımlık böyle dediğimiz.
Aynen.
Muhteşem, muhteşem.
Ağzına layık. 10 numara.
Allah Allah.
Bir defa çektim, batırmada alıyor mu o
Oo.
Abi bu sıcak olduğundan dolayı o da soğuk direkt çekiyor zaten sünger gibi.
şekerini, alıyor mu?
Yani ne kadar da kalsa aynı hemen çeker şerbeti.
Anladım. Peki İsa Usta, şu lokma tatlısını merak ettim ben.
Evet abi. Evet abi.
Lokma tatlısını unundan normal tatlının unu aynı mı?
Abi hiçbir tatlının unu ayrı değil. O lokmalık pasta unu, bu mısır unu, irmik unu.
Evet. Anladım.
Hepsinin unu farklı. Bütün tatlarda hepsinde emek var.
Yani emek var diyorsunuz.
Hepsinin yoğruluşu farklı, emeği farklı, lezzeti farklı.
Emek var. Elinize sağlık abi.
Allah razı olsun.
Muhteşem abi.
Şunu da Faruk abime bir verin. Faruk abim,
Oo!
Hadi.
gel abi gel tabağa.
İşte bu.
Biraz ver kağıt ver.
Ver ver kağıt ver oradan, kağıt ver.
Heh. Şöyle abime.
Heyecana geldi Faruk abi.
10 numara.
Heyecana geldi.
Aynen.
Allah Allah.
Tadı güzel mi abi?
Bunun yanında ne gider?
Allah'tan insülin vuruldum.
Bunun yanında genelde ne tercih ediliyor?
Abi süt de tercih edilir. Dondurma da olur. İkisi de lezzeti çok farklı, güzel.
Şöyle
Ömer abime süt de açacağız.
benim tercihim süt. Sütün yanında müşebbek gerçekten harika gidiyor.
Muhteşem. Evet. Aynen.
Hem kesmez hem de tatlısını alır.
Aynen. Evet İsa Usta.
Evet abi.
Mesleğiniz dededen gelme mi?
Evet, dedemden gelme Karcı Hanifi, Reyhan'ın bilindik esnaflarından.
Evet.
Biz onu da devam ettiriyoruz mesleği en güzel şekilde.
Evet. Abinizle beraber ben.
Abimle birlikte İhsanoğlu'nda çalışıyoruz.
Evet.
Yaklaşık Reyhanlı'da 70 senedir hemen hemen dededen gelme bir meslek.
Maşallah.
Biz de 25 senedir yapıyoruz.
Çok şükür maşallah. Çok güzel abi. Devam ediyoruz evet müşebbeklerimize.
Belirteyim abi, yağımız ona, şekerimiz Konya şekeri.
Evet. Evet değerli takipçilerimiz, burası da imathane. Şu anda Ali Usta, eline sağlık Ali Usta, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. Evet Ali Usta.
Abi bu da kaymaklı cevizli olan taş kadayıfımızın yapımı.
Evet.
Şimdi ekmeğini yapıyoruz. Biraz soğuduktan sonra katlamaya geçiyoruz. Ondan sonra kaymağı, cevizi görmüş olduğunuz gibi ön taraftaki yağımızda kızartıp insanlara sunuyoruz.
Teşekkür ederiz Ali Usta.
Şöyle pişişini de göstereyim isterseniz.
Tamam. Muhteşem bir görsel. Evet.
Şöyle abi piştiğini de görebilirsiniz.
Çok güzel.
Şöyle. Hepsi aynı şeyde pişiyor zaten. Aynı renkte.
Çok güzel.
Hepsi aynı görselde.
Süper abi.
Üst üste olması fazla bir sıkıntı yaratmaz zaten. Çünkü hepsinin
Evet. Yani hamurlaşma gibi şey yok diyorsunuz değil mi?
yok abi, yok. Kesinlikle.
Anladım.
Amacımız tanıtım, yani zarar vermeyelim.
Şöyle soğuduktan sonra kaymak, ceviz koyuyoruz ve sunuyoruz tezgaha.
Teşekkür ederiz Ali Usta.
Rica ederim abi.
Evet, tezgahımıza geçiyoruz. Buyurun, ön tarafa geçiyoruz.
Evet değerli takipçilerimiz, şimdi sarma yapımına geçtik. Ustamız bize sarma yapımını gösterecek.
Evet abi. Sarma tatlısını sıcak yağımıza attık abi.
Süper.
Yufkayla sarılmış. İçerisinde ceviz, künefeyle yapılıyor.
Oh, maşallah.
Yufkaya sarılmış.
Tabii bunlar da sizin imalatınız, doğru mu?
Tabii bütün abi buradaki bütün her şey bizim imalatımızdan.
Çok iyi maşallah.
İsa Usta, her saatte tatlı bulunur mu?
Evet abi. Abi saat 11'de tatlıya başlıyoruz.
Gündüz.
Evet.
Evet.
Saat akşam 10'a kadar tatlı sıcak tatlımızı sürekli döküyoruz.
Mevcuttur.
Mevcuttur.
Anladım.
Saat 10'a kadar sıcak tatlımız var. Her zaman.
Elinize sağlık. Muhteşem, süper.
Genelde insanların en çok tercih ettiği saatler ikindi saatlerdir. Kalabalık olduğu saatler.
4'ten sonra.
4'ten sonra
Aynen.
Genelde akşam yemeğinden önce, öğlen yemeğinden sonra.
Aynen. Aynen.
tatlarımızı daha çok tüketiyor insanlar.
Ama bunlar daha çabuk pişti sanki, doğru mudur İsa Usta?
Çünkü yağın kızgın olması gerekiyordu. Bu 3-4 dakika, 5 dakika içerisinde çıkıyor abi. Çünkü sürekli karıştırıyoruz. Bir tarafı pişer, bir tarafı pişmez yoksa.
Yani sürekli hareket şeklinde olacak.
Tabii ki.
Yanmaması için.
Yanmaması için.
Anladım. Çok güzel. Emeğine sağlık İhsan Usta.
Teşekkür ederim abi.
Şimdi bunları da mı şirenin içine batıracaksın?
Evet abi, aynı. Bütün tatlarımız soğuk şerbeti atılıyor.
Evet.
Yağ sıcak oluyor. Şerbet soğuk oluyor.
Yani sıcaktan çıkıyor, soğuğa giriyor.
Soğuğa geçiyor. Evet abi.
İsa Ustam, neden bu sektör, neden bu meslek?
Evet abi.
Bunun bir özel bir nedeni var mı?
Abi aileden gelen bir mesleğimiz.
Yani aile oldu diye hani siz de olmak mı istediniz? Hani ailem bu oldu, ben başka bir şey olayım diye düşünmediniz mi?
Yok abi, sevdiğimiz bir meslekti. Ne kadar olsa insan kanı çeker abi, öyle derler.
Evet.
Biz de inşallah hem biz sevdik. İnşallah çocuklarımıza da devam ettirmek istiyoruz yani bu mesleğimize.
Maşallah onlara kadar devam edecek.
İnşallah bir kuşaktan kuşağa inşallah.
Kuşaktan kuşağa.
Dededen toruna yani.
İnşallah abi devam ettirmek istiyoruz yani. Bu iş, tabii ki bu işi zaten sevmezseniz yapamazsınız.
Yani insanlar tatlı yiyip tatlı konuşsunlar diye. Evet.
Evet. Bu meselenin en önemli ayrıntısı bu zaten. Her işte
Gerçekten de önemli bir konuya değindi. Özellikle yazın, Allah yardımcınız olsun. Sıcaktan ben şimdi çok etkilendim. Yani yazın daha da sıcak olduğu zaman
evet daha da evet 40 derece 45 derece, hatta yağın sıcaklığı da daha yüksek. Burası 60 dereceyi buluyor.
Allah
Abi yani sevmeyen insan yapmaz zaten bu mesleği.
yapamaz, yapamaz, doğru diyor.
Eline sağlık, emeğine sağlık.
Kesinlikle öyle. Biz de çok şükür abi seviyoruz. En güzel şekilde de yapıyoruz.
emeğinize sağlık. Çok güzel.
Emeğinize sağlık ustacığım.
İsa Ustam, tezgahımızda bulunan Reyhanlı'mıza özgün şıkır şıkır bu tatlıları bize tanıtır mısın?
Tabii ki abim. Bu müşebek tatlımız abi. Sevilen tatlımız. Bu müşebek tatlımız abi. Çıtır gevrek. Bu kabak tatlısı abi. Yöresel Hatay'ın kabağından abi. Beyaz kabağından yapmış olduğumuz kabak tatlısı.
Bundan sanki ben buzdolabında gördüm bunu şoklayıp kargo olarak
Evet abi, bunları kargo olarak da insanlar gönderiyor. Evde muhafaza da edebiliyorlar. Dolapta kışın bir ay dayanma süreci var bunun. Kabak tatlısını sabah kahvaltısında da insanlarımız tüketebiliyor. Üstüne tahin, ceviz, muz atabiliyorlar. Kendilerinin zevkine göre, damak tadına göre yiyorlar. Bu da cevizli sarmamız. Künefe ceviz yufkayla yaptığımız. Biraz önce de söylemiştik. Şöyle abim. Bu da lokma tatlımız abim.
genelde kandillerde, hayır günlerinde hayır olarak dağıtılan bir.
Kandiller. Evet abi, yemeklerin yanında da abi, yemek şirketleri de lokma tatlısını da yemeklerin yanında veriyorlar. Müşterilerimizin lezzetle yediği tatlı. Hatay'a özgü lokma tatlımız. Bir diğer tatlımız da abim cevizli taş kadayıfımız. Hatay'ın en sevilen tatlılarından. Bu ceviz var abim. Cevizli taş kadayıfımız. Diğer çeşidimiz de abim kaymaklı taş kadayıfımız. Şöyle abim. En sevilen tatlılarımızdan.
Evet. Peki fiyatlarımız nasıl ustam? Fiyatlarımızı muhakkak ki takipçilerimiz merak edecektir. Bize fiyatları nedir? Yani herkesin yiyebileceği bir bütçeye mi sahip?
Tabii ki herkesin alabileceği bir fiyatta. Müşebek tatlımız 100 lira kilosu.
Kilosu 100 lira.
Evet, sadece 100 lira abi.
Kilo.
Evet, tanesi 10 lira.
Maşallah. Bedava.
Bir şey değil, bedava.
Evet, herkesin alabileceği fiyatta.
Bir kiloda kaç tane geliyor tahmini?
10 tane 11 tane geliyor abi. Kiloda bir tane avantaj oluyor.
Evet.
Kabak tatlısı 180 lira.
Evet.
O da iyiymiş maşallah.
Gayet uygun. Sarma tatlısı kilosu 150, tanesi 15 lira. Taş kadayıf 15 lira, kilosu 150 lira. Lokma tatlısı 100 lira kilosu. Gayet insanların alabileceği fiyatta.
Yani evde bugün bir tatlı yapmaya kalksan zaten en düşük 200-300 lira para koyarsın.
Para gider evet abi.
Yani evde yapmaya hiç gerek yok.
Gerek yok. Biz zaten en uygun şekilde zaten insanlarımız alabiliyor zaten.
Değmeyecek.
Halkımızı yemeğe bekleriz. Her zaman hizmetteyiz.
Evet Mehmet Usta, biz de bu lokmaların dökülmesini bekliyorduk. Ellerinize sağlık. Biz gerçi İsa kardeşimden bunun tarifini aldık. Bir de senden duymak isteriz. Buyurun.
Tarifimiz sevgimizi katıyoruz, aşkımızı katıyoruz, o kadar. İşimizi severek yapıyoruz.
Sadece. Ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim Faruk abi.
Rabbim işinizle muhabbetinizi daim etsin inşallah.
Çok sağ olun.
Evet değerli takipçilerimiz, bu tatlı iyi, güzel, hoş, evde yenmesi ama bu tatlının şöyle bir özelliği var. Bu tatlıyı ilk çıktığı zaman sıcak sıcak böyle alacaksın elle. Hani derler ya, et, balık, kelle bunlar yenir elle. Müşebbek de yenir elle.
Müşebbek de yine. Aynen.
Bunu alacaksın ele böyle, geçeceksin böyle o teknenin başına, pınarın başıymış gibi böyle.
Teknenin başına.
Bunu orada öyle yiyeceksin. Bunun tadı öyle güzel çıkar.
Damlata damlata.
Ha, buyurun, buyurun, buyurun geçelim.
Buyurun.
Buyurun seyircilere gösterelim. Yani göstermemiz lazım. Seyirci için göstermemiz lazım yani.
Heh.
Kağıtsız Faruk abi parmağına kadar
Abi bir dakika, bir dakika. Ben alayım abi, ben alayım, ben alayım. Heh. Ben alayım, ben alayım, ben alayım.
Faruk abi seninki burada.
Ha benimkine özel yapmışlar, benimki özel.
He.
Bugün şeker komasına <laughs> giderim ben.
Bu Faruk abime özel abi.
Bu bana özel yapılmış.
Evet.
Evet.
Pınar'ın başına geçiyoruz böyle.
Bu tabi,
Gel.
Geçtik Pınar'ın başına.
tabi, tabi.
Gel şöyle. Ya Allah.
Hı.
Ah.
Hı.
Böyle damlata damlata
Bak abi bak. Bak.
böyle damlayacak bu.
Çok büyük yapmışlar.
Gel baba gel. Gel ikram edelim gel. Bir tanıtım videosunun daha sonuna geldik. Değerli Mehmet ustamıza ve İsa ustamıza göstermiş oldukları misafirperverlikten dolayı teşekkür ederiz. Halkımız adına da ben teşekkür etmek istiyorum. Böyle kaliteli, böyle güzel bir lezzeti halkımıza sundukları için. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı, bereketli işleriniz olsun.
Her zaman bekleriz abi. Abi her zaman bekleriz.
Görüşmek üzere.
Mehmet Usta kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.